Perdede yeni nefes sloganıyla Perdelens, yaşam alanlarınızda dünyaya bakış açınızı değiştirecek özgün tasarımlara imza atıyor. iki bin on altı yılında büyük bir keyifle çıkarmış olduğu, sizlerin de kolaylıkla üç perde bir arada, tül, fon ve güneşlik olarak kullanabileceğiniz lens perde modeli tüm dünyada ciddi anlamda ilgi görmüştür. Yaşam alanlarınızda eşyalarınızla istediğiniz gibi kombin yaparak kullanabilmenin yanı sıra, çamaşır makinenizde ürünün yanında hediye gönderilen çamaşır filesiyle otuz derece altı yüz devirde yıkayıp nemliyken asabilirsiniz. Üstelik nemliyken asmanız doğrultusunda kesinlikle ütü gerektirmez. Sökme, takma ve kullanım kolaylığıyla ev hanımları tarafından en çok tercih ve tavsiye edilen lens perde, perde modelleri arasında ilk sırada yer alıyor. İstanbul Beylikdüzü'nde yer alan showroom'unda lens perdenin yanı sıra başlıca tül, fon perde, stor ve zebra perde gibi tüm perde modelleri ve aksesuarlarının satışını yapan Perdelens, kargo desteğiyle Türkiye ve dünyanın birçok ülkesine hizmet sunuyor. Detaylı bilgi için w w w nokta perdelens nokta com.